Arkadaşlar. Şey yaptık, şarkıyı saldık. Gece 10.30 falan. Acayip uykum geldi. Eve gidecektim. Arkadaş telefon etti, bir kayıt. Abi kayıt alacağım dedi. 12'de falan gelecekmiş. İyi dedim kardeşim, yapalım. Ne yapalım abi, para kazanmamız lazım hani. Olmuyor yoksa. Neyse bugün çalışmayı yayınladım. Şey, adamlar madam olmuş. Yayında şu an.
Faydası kime? Ne kadar sevenim var.
Faydası kime derken şey gibi çıkmış <laughs> fayda. Öteki türlü var ya. <laughs>
Tanıdım ben kötü yüzüne. Ne kadar dostum var. Tanıdım ben kötü yüzüne. Aramazlar sormazlar. Düşmesin işlerine. Adamlar madam olmuş bu dünyanın düzenine. Adamlar madam olmuş bu dünyanın haline. Kolum kanadım diyordum, alıştık artık bu sözlere. Ne kadar sevenim var, tanıdım ben yüzüne. Ne kadar dostum var, tanıdım ben kötü gününe. Aramazlar sormazlar, düşmesin işlerine. Adamlar madam olmuş bu dünyanın düzenine. Adamlar madam olmuş bu dünyanın haline.
Biri diyor işte oradaki <laughs> H sesini koymasaydın daha iyi diyor. Neyse arkadaşlar, mixtape yapıyorum. Kardeşimin akapellasına. Koddok Beats Fit, işte o kardeşimiz olacak, ismini unuttum.
Sokaklarda kan, sokaklar katliam, sokaklarda alkol, sokaklar tecavüz, sokaklarda cinayet, sokaklar küfür, sokaklarda bar, sokaklar bali,
Böyle falan da gidiyor. Şimdi vokali kapatayım. Ay, çok güzel bir şey oldu. Dizler bakın. Bakın arkadaşlar. Yani bunlar şeyler. Başka neler var?
Yani bu loop'ları ben bilgisayar kasmasın diye loop'ların hepsini kendim oluşturuyorum. Yani burada WAV gördüğünüz için zannetmeyin ki piyasadan indirip. Yani ben loop kullanmam. Açarım Baba Spire'ı, bilgisayarı kasmasın diye hemen melodi oluşturup şey yaparım yani. Mesela şimdi bunları da loop'a çevireceğim. Bakın. Bakın şurada bir dalga var. Bakın 4'te ne oluyor? 4. kanala gelelim. Bakın arkadaşlar yani bu presetleri de ben internetten indirmiştim. Şey için bunlar. Gross Beat isteyene verebilirim. Yani bu presetleri paylaşabilirim. Ben de piyasadan indirdim bunları. Kendi orijinal presetlerinde yok. Bakın bunlar tamamen trap için. Eğer böyle normal. Bakın kapatınca hiçbir özelliği yok. Şimdi bakın. Hiçbir özelliği yok. Bakın. Yani çok etkili bir şey. Onu isteyenle paylaşabilirim. Sıkıntı yok yani. WhatsApp'tan falan yazın bana. Numaram var 535 641 07 49. Deyin abi böyle böyle bu şey bana lazım. Hani atacaktın atarım. Veya dosya TC'ye yükleyip küçük bir dosya zaten. Birkaç megabayt yani. Öyle yani arkadaşlar. Şimdi tanıtmaya devam ediyorum sizin için. Bunu şey yaptık. Şu mesela crash. Bitti bu. Sesi biraz açalım. Ya şu Kamatsa'yı da buradaki sesi alması bir türlü sağlayamadım. Yani niye öyle oluyor bilemiyorum arkadaşlar. Bunu bir şey yani bir başarabilsem. O var. Başka ne var? Bu arkadaşın orijinal altyapısı. Yani bu bir tane free beat, tamam mı? Ben aldım onu orijinale çevirdim yani. <laughs> Yani arkadaş bir tanesi kemanı kesmiş, kemandan beat yapmış. Ben onun kestiği yaptığı sample'ı kesip ben de ondan yapıyorum yani. Öyle öyle yani durumu şu neymiş? Bakın mesela şimdi reverse koysak ne oluyor? Bu bir tane reverse denen neydi bu abi? Reverse vardı bir tane ama. İntihal reverse. Bakın bunu şöyle şuradan. Bakın.
Tabi arkadaşlar siz şimdi bunu stereo ambiyansını almadığınız için tam anlayamıyorsunuz belki de şeyin. Çok büyük etkisi var. Onu da koydum mesela. Kanallar burada baba yani. Düşünün bazı arkadaşlara fiyat veriyor yani. Abi bu kadar olmaz mı diyor. Yani burada amatörlere 200 lira yazıyorum altyapıya, abi o kadar olmaz mı? Yani sen bunu bu kadar şey yazacaksın, bu kadar şey dizeceksin. Mümkün değil, basit değil. Ben hemen yapmıyorum yani. Zaten işe aldığın zaman söylüyorum kardeşim bu iki günde bitmez yani. Ben yapıyorum bir gün. Mesela bir saat çalışıyorum. Projeyi bırakırım. 2 gün sonra tekrar açarım. En az bir hafta böyle üzerinde uğraşırım. Sadece onunla değil tabii. 1-2 saat canım sıkılınca bırakıyorum. Yani böyle illa işi aldım, bir gün içinde alıp teslim edeyim. Bende o mantık yok. Olmuyor çünkü. Hataları bazen en azından bir hafta süre gerekir bir şarkıya. Hatalarını görebilmen için. Bu yani arkadaşlar. Evet açalım. Afro.
Tecavüz, sokaklarda cinayet, sokaklar küfür, sokak.
Şimdi bu kardeşimizin tabi benim de adım yazacak. Hani ben böyle altyapı yazdığım zaman artık prodüktörlerin de adı yazılıyor ya. Kendi işim gibi ilgileniyorum. Neden? Bu şarkı sevilirse başka birileri görecek. Benim adım Koddok Tv, benim adım yürümüş olacak. Bana reklam olacak. Aynı zamanda ben kaşe değerim yükselecek. Tekrardan iş alabileceğim. Müşteri potansiyelini arttırmış olacağım. O yüzden de ben iş yaparken sanki kendime yapıyormuşçasına, hatta kendi çalışmalarımda size bu kadar uğraşmadığımı söyleyebilirim. Çünkü benim artık ritim kalıplarım var. Hiç uğraşmıyorum yani. Tık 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 yazıp milletin çalışması da daha fazla daha fazla özen gösteriyorum. Bunu da bilin arkadaşlar. Bunu da buradan söylemiş olayım. Ya şu girişteki neler var? Bakın. Arkadaşlar bunların hepsi şeyden. Hepsi Serum şeyleri. Bak bulup. Bu nereden geldi? Bu da Drum Computer denen bir şey. Ondan yaptım. Bakın bunlara, bu neymiş abi? Bu atak da şeyden. Serum'dan.
Bakın. Bass Flex'ten geliyor arkadaşlar ve bu her zamanki olayı tekrar anlatacağım. Her videoda anlatıyorum ama mecbur. Birinci kanalda bakın şey var. 3 nasılmış bu? Tam da şey yapmamışım buna ya. Arkadaşlar buna mesela şey uygulamamışık. Buna mesela limiter falan uygulamam lazım. Hani sidechain compress, sidechain falan uygulamamız lazım buna. Yani davul vurduğu esnada o flex'teki o frekansları kısacak. Onu yapacağım. Onu yapmam lazım. Çünkü çakışıp patlama yaşanabilir. Clipping'e girer. Klip'e girer şarkı. Diğer videolarımda var o. Peak Controller diye aratın. Peak Controller aşağı yukarı her videomda anlatıyorum bunu. Her videomda. Neden? Çünkü aklınıza girsin diye bu çok önemli. Bu davulla bir basın, bu kick'in, bu çakışan enstrümanlarda davul olabilir, kick olabilir. Diyelim snare ve gitarlar çakışabilir. Bunu uygulayacaksınız arkadaşlar. Tekniği evet, like, kanalımı takip edin.